Merhabalar dostlar. İlk önce kanalıma geldiğiniz için hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar, videolarımızın altında şurada katıl butonumuz var. Katıl abone olma butonunun hemen yanında katıl butonumuz var. Katıl butonuyla arkadaşlar kanalıma destek olursanız çok memnun olurum bu tür videoların devamı için. Ve şimdi hemen videomuza geçelim. Merhabalar dostlar, arkadaşlar İş Yatırım'ın günlük yabancı oranları tablosuna bakalım. on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Cuma günü yayınlandı arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman haftalık olarak en fazla artan hisse Sasol olarak gözüküyor. dokuz virgül yirmi altı arkadaşlar. Yani yüzde yedi nokta kırk beşten yüzde on altı nokta yetmiş bire çıkmış. Gördüğümüz kadarıyla ikinci sırada Cem Zeytinlik yüzde sekiz nokta kırk dört yabancı oranı artmış. Yani yüzde, yabancı oranı yüzde bir nokta doksan altıdan on kırka çıkmış. Santek var, arkasından Bulks var, Özata Denizcilik, Mercan, Türk Telekom, Hedef Girişim Sermayesi, Alkılıç ve İsfaş yabancı orandan artan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. İkinci sıraya baktığımız zaman yabancı oranları en fazla alanlar Çağdaş Cam Sanayi dört nokta kırk altı olarak haftalık olarak azalan, Doca dört virgül sıfır üç, S M R V A üç yetmiş altı, D A P G M, Mopaş, Kalyon P V, Koza A, İpek Enerji, C O M ve Cemtaş'ta yabancı oranları en fazla azalan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında baktığımız zaman arkadaşlar son e, yabancı oranımız da yüzde otuz beş nokta altmış dokuza kadar düştü. Bu da bilginizde olsun diyelim. Ve kontrol ettiğimizde on gün boyunca yabancı oranları artan tek hissemiz Orge olarak karşımıza çıkıyor. Yabancı oranı on yedi sıfır birden baktığımız zaman yirmi virgül sıfır yediye kadar artmış gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.